Merhaba arkadaşlar. Bugün bilgisayar destekli çizim dersimizde farklı bir uygulama yapacağız. O da şöyle ki, şu ana kadar çizimle ilgili ve düzenleme komutlarıyla ilgili her şeyi neredeyse anlatmış durumdayız. Bunların üstüne ölçülendirme ve yazı yazma gibi kısımları da anlattık ve bunun üstündeki ayarları da özet şeklinde sunduk sizlere arkadaşlar. Daha sonra da katmanları ve blokları da sizlere anlatmıştım. Şimdi ise burada artık ulaşmak istediğimiz noktaya gelmeye çok yakınız. Yani üç boyutlu bir cismin teknik resmin gerektirdiği kurallar ölçüsünde üç görünüşünün tanımlanması gerekiyor arkadaşlar. Yani çizilmesi gerekiyor. Mesela elimizde şöyle bir örnek olsun. E şimdi biz bunu belli ki üç görünüşünü oluşturacağız. Şöyle yapalım. Hatta şöyle sağda dursun, ben şuraya çizeyim. Şimdi zaten e, nesne basit. E, tabii ki basitten zora doğru her derste olduğu gibi ilerleyeceğiz. Burada basit bir nesnemiz var. Bunun ön görünüş, sol yan görünüş ve üst görünüşünü çizmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi burada e, ben tabii aslında öyle almamız çok uygun ama ben yine de göstereyim. Şu şekilde bir e, yani şu ok yönünde bir, çok çirkin oldu ama ok yönünde bir ön görünüşü kabul ederek çizimlerimi yapacağım arkadaşlar. Şurayı şöyle seçtiklerimi pembe yapayım. Yani ön görünüşümü şu pembe ok yönünde alarak çizimlerimi gerçekleştireceğim arkadaşlar. İşte burada çizime nasıl düşünürseniz, sizin elinize daha kolay hangi yöntem geliyorsa o yöntemle başlayabilirsiniz. Ben e, elim direkt çizgi komutu kullanarak çizmeye daha yatkın olduğu için ben bunu kullanacağım. Sizler isterseniz rectangle komutunu, yani dikdörtgen çizme komutunu kullanarak da başlayabilirsiniz. Bundan önce ölçülendirme ve e, teknik resim kurallarına uygun bir şekilde görünüşlerin, üç görünüşün oturtulması için önce yardımcı çizgilerimi çiziyorum arkadaşlar. Daha sonra bunları sileceğim. Yani şimdi ölçüsüz olarak orta mod açıkken şöyle yardım çizgilerimi oluşturuyorum. Sonra offset'i alıyorum. Şöyle beş birim diyelim. Yani bunu yukarı beş biraz az oldu, on olsun. Offset diyorum. on diyorum. Yani şunların arasındaki mesafeyi hatırlarsanız ayarlıyorduk. Daha sonra bunları sileceğim. Ama şu e, Merkezdeki çizgileri ise şöyle sarı yapayım. Siz de bunun ne olduğunu anlayın arkadaşlar. Şu e, çizdiklerimle bunları biraz sonra sileceğim. Bunlar hani aradaki mesafenin eşit olması için veya teknik resim derslerinde gördüğünüz, biraz sonra göstereceğim. Çizgi taşıma, yani mesela üst görünüş, ön görünüşten üst görünüşe, sol yan görünüşe ölçü taşımanın nasıl olduğunu da bu şekilde göstermiş olacağım ekstra olarak. Şimdi bir kere e, ön görünüş burası yükseklik kırk birimmiş. O zaman şöyle diyorum. Çizgiyi alalım. Şu köşeyi tuttum arkadaşlar. Yukarıya doğru kırk birim çizdim. Sonra sola doğru yirmi, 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 üç tane yirmi, altmış varmış. altmışı götürüyorum. Zaten şunlar artık belli arkadaşlar. Şimdi aslında e, şu çizgilerin ben rengini değiştireyim. Daha fazla kafa karıştırıcı olmasın. Bunu şöyle, hatta kırmızı dursun. Zaten sileceğim az sonra onları. Şimdi e, ölçüyü oluşturdum ama şurada bir e, U şeklinde bir kanal var. Bunun da on birim aşağı inmesi lazımmış. Onu da yapalım. Tabii en baştan onu düşünmedim ben. En başta çizsem daha iyi olurdu. Yani şunu sileyim. L diyorum. Şöyle sağa doğru yirmi, aşağı doğru on, sağa doğru yirmi, yukarıya doğru on ve şöyle birleştiriyorum. Bir de burada ne var arkadaşlar? Şöyle bakarsak, hatta şimdi böyle biraz küçülteyim. Şuradan şöyle sıfır, üç diyelim. Bunu da daha önce göstermiştim. Scale komutu. Bunu kullanarak da küçültme işlemini şu an yapmış oldum arkadaşlar. Şimdi evet. Şu e, görünüşü oluşturmuş olduk. Ama ne var? Bir de tam e, yüksekliği yirmi birim olan yerde e, bir çizgi daha olması lazım. Yani onu da şöyle göstereyim. Zaten şu ortayı tuttuğu için şöyle olacak arkadaşlar. Şöyle bir çizgi daha olacak burada. Yani şu an ön görünüşü tamamlamış olduk. Şimdi arkadaşlar sol yan görünüşü ve üst görünüşü şu anki çizdiğim görünüşleri, şu an çizdiğim ön görünüşü kullanarak çizgi taşıyarak oluşturacağım. Hatta şu çapraz bir şekilde çizgi taşıyorduk. Onu da biraz sonra göstereceğim. Yani burada da hani onu görmüş olun diye uğraşıyorum. Şimdi e, ne yapacağız? Bir kere şöyle en üst çizgisinin şurada olması lazım. Orta açıkken çizelim. Bunu söyleyebiliriz. Önce e, sol yan görünüş oluşturalım. Ne yapacağız buna? Soldan bakarsak şöyle L gibi bir şey görmemiz lazım. Ama o L'nin üst çizgisi şurada olacak. Devam ediyorum. Bakın. Şimdi şuradan başladım. Aşağı doğru zaten köşesi gelecek. Bu köşe hangi köşe? Şuradaki köşe arkadaşlar. Sol, alt, sol alttaki köşe. Sağa doğru elli birim gidecekmişim. elli birim gidiyorum. Yukarı doğru aslında yirmi gidebilirim ya da şu Bakın şöyle göstereyim. Aslında tam şuradan başlayıp şöyle giden çizgi var ya. Bir saniye. Şunu da pembe yapalım. Yani neyi gösteriyorum ben? Aslında çizgi taşımayı gösteriyorum. Şimdi şunu yukarıya doğru yirmi birim çizebilirim. Bu bir seçenek. Niye? Bizde ölçü zaten yirmi birim olarak verilmiş şurada. yirmi birim zaten biliyorum. Sol taraftan çizgiyi taşıyarak oluşturabilirim. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunu böylece oluşturmuş oldum. Şimdi bu pembeyi silebilirim artık. Niye? Çünkü şuradaki e, yatay çizgiyi, yani şu seçmiş olduğum çizgiyi ben e, artık taşımış oldum. Şimdi ne olacak? Bu tabi e, nesnede bir L gibi bir şey olması lazım. Yani sol yandan baktığımızda öyle görüyoruz. O zaman sol tarafa doğru gideceğim. Ne kadar gideceğim? yirmi beş birimmiş. Onu da yirmi beş birim yazıyorum. Sonra yukarıya doğru çıkıyorum ve şuradan tamamlıyorum. Aslında şu çizgide, şimdi pembeye boyayıp sonra sileceğim. Şu pembe çizgide aslında benim ölçü taşıma çizgimdi arkadaşlar. Bunu da artık silebilirim. Yani sol yan görünüşte bunu oluşturmuş oldum. Ayrıca şuradaki U kanal neticesinde şurada da bir çizgi olması lazım. Bakın tam şurada. Ölçüyü taşıyarak bunu oluşturdum. Şimdi sadece şuraya küçük bir çizgi çiziyorum. Şunu alıp sildim. Bunu da oluşturmuş olduk. Ama burada bir sıkıntı var. Bu çizginin arkadaşlar e, kesik şekilde olması lazım. Neden? Belli ki sol taraftan baktığımızda bu çizgiyi göremeyiz. Ama bunun görünmez olduğunu ama var olduğunu belirtmek için de kesik bir çizgiyle bunu oluşturmamız lazım arkadaşlar. Zaten bu e, temel olarak sizlerin, hatta şunları da sileyim, sizlerin zaten bildiği e, üç görünüş mantığı arkadaşlar. Sadece AutoCAD'i kullanarak bunu nasıl oluşturacağımızla ilgili birkaç tane örnek yapacağım bugün sizlere. Bu net anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Şimdi ise şimdi geri aldım neyse. Evet. Şimdi ise e, bu iki görünüşü kullanarak, yani şuna hiç bakmadan artık nesneyi e, üst görünüşü, yani şu şuraya çizeceğim üst görünüşü artık oluşturabilirim. Sınırları belli zaten. Neden belli? Şunu şöyle çiziyorum. Orada bir yerde bitecek. Şurayı nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Şimdi burayı önce şöyle getirmem lazımdı. Yani ne kadar olacağını bilmem için. Daha sonra kırk beş derecelik bir çizgi çizmem lazımdı veya bir yay oluşturmam lazımdı. Şimdi bunu nasıl yapabiliriz burada?
Şöyle yapalım arkadaşlar. Polar tracking, yani şuradaki polar tracking kırk beş doksan üç doğru. O zaman bunu kullanabiliriz. Yani diyorum ki ben şuradan şöyle e, tam kırk beş derecelik bir çizgi çiziyorum arkadaşlar. Bakın kırk beş çizdim. Sonra şuradan yatayda bir çizgi çiziyorum. Aslında ben bunun üst sınırını da belirlemiş oldum şu an arkadaşlar. Hemen devam edelim. Nasıl olacak acaba bu? Üst görünüşü nasıl olacak bu parçanın? Bir kere şurada bir kısım var. Şurada da bir kısım var. O zaman e, bu L'yi oluşturan iki tane farklı kısmı yukarıdan gözükmesi lazım. Dolayısıyla şunları çizelim şimdi. Şöyle, şöyle, şöyle. Şunu silebilirim artık. Şunu çizelim. Evet, şimdi şu yardım çizgiyle çizebiliriz. Tamam, silmem, çizmemişim. Onu da hemen çizelim şöyle. Evet, bu şekilde nesnemizi de oluşturmuş olduk arkadaşlar. Ne oldu? Aslında şu yardım çizgiyi de silelim. Ne olmuş oldu? Ee, herhangi bir e, teker teker ölçü vermeden çizgiyi taşıyarak oluşturmuş olduk. Şurada ise tam ortasında şöyle bir e, kısım olması lazım. Bunu da nasıl hemen kontrol edebiliriz doğru yapıp yapmadığımızı bakın. Polar tracking açıyorum. Şuradan şöyle kırk beş derecelik bir çizgiyi çiziyorum arkadaşlar. Sonra şuradan tuttuğum çizgiyi yukarıya doğru taşıyorum. Bakın tam çakıştı. Tam olması gereken yerde yani. Şu an şu iki tane pembe çizgiye bakın arkadaşlar. Ne yapmış oldum? Şunun nerede olduğunu aslında burada da doğrulamış oldum. Yani aslında size tekrardan e, bu teknik resim mantığını da aktarmış oluyorum arkadaşlar. Başka ne var? Şuradaki U kanalı çizmemiz lazım. Onu da hemen oluşturalım. Ne yapacağım ben? Şuradan çizgiyi taşıyacağım. Şuradan da çizgiyi taşıyacağım. Ve dolayısıyla da trimle yapalım bu sefer. Şunları sildiğimiz takdirde arkadaşlar, şunları da silebiliriz. Bu U kanalımızda olacak. Artık şu yardım çizgilerin hepsini ben silebilirim diyorum ve sildim arkadaşlar. Ne yapmış olduk? Böylece ee, şunları da silelim. Neyse. Ne yapmış olduk? Ee, hem üç görünüşü, üç boyutlu görünüşü verilen bir parçanın üç görünüşünü çizdik. Hem de ölçülerin nasıl taşınacağını da görmüş olduk. Yani sizden istendiğinde arkadaşlar buna benzer şekilde üç boyutlu cisimlerin üç görünüşü de oluşturmanız gerekecek. Tekrar söylüyorum. Ben uzun uzun anlattığım için sanki böyle çok uğraştırıcı bir şeymiş gibi gelebilir. Ama görüyorsunuz ki bunu çizmek belki bir dakikanızı bile almaz. Ben size anlatarak e, aktardığım için biraz daha tabii ki de uzun sürüyor diyebiliriz.
Evet, bu örneğimizdi. Şimdi başka bir örneğimiz var. Açılı bir örnekmiş. Bunu da şöyle yukarıya doğru taşıyayım ben. Şöyle bir yere götüreyim. Azıcık da küçültelim bunu. Şöyle yapayım. Köşesine göre sıfır nokta. Evet, şöyle küçülsün. Tamam. Şimdi burada da e, ön görünüşü nereye alacağız? Düşünelim. Çok önemli değil. Yani alabiliriz farklı görünüşler. Ama ben burada ön görünüşü yine aynı mantıkla almak istiyorum. Ne yapacağım yani? Ve şurada nasıl almışım bakın. Tamam, sol taraftan almışız. Soldan alalım. Veya bu sefer sağdan alalım. Bakın şurada bunun bir örnek bir üç görünüşü var. Bu sefer bunu biraz daha farklı şekilde alalım. İlla ön görünüşü buraya almak zorunda değiliz. Ön görünüşü yine e, şuradan alalım arkadaşlar. Şöyle. Yani ok yine güzel olmadı tabii. Bir dakika. Yine ön görünüşü buradan alıyoruz. Aslında bu çok da uygun değil. Sadece hani eğitim amaçlı olduğu için yapıyoruz. Yoksa biraz önceki almak, biraz önceki gibi almak daha uygun olur diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi eğer buradan ön görünüş alacaksak ne yapmamız lazım? Değerlendirelim. Bir kere şöyle başlıyorum. Biraz önceki gibi. Veya bunu önce ön görünüşü çizeyim. Daha sonra referans çizgileri oluşturayım. Sol taraftan başlıyorum. Ortamı da açtım. Sola doğru yetmiş gidiyorum arkadaşlar. Pardon, ölçü girmeyi unuttum. Şöyle gidiyorum. yetmiş diyorum. Şöyle çaprazda ne kadar gideceğim belli değil. O yüzden sağdan devam etmem lazım. O zaman şöyle yapıyorum. Yukarıya doğru altmış gidiyorum. Sonra sola doğru yirmi gidiyorum. Ve şurayı şöyle birleştiriyorum arkadaşlar. Demek ki ön görünüşte böyle bir şey olacakmış. Tabi burada e, bir de kesik çizgiler olacak. Onu az sonra oluşturalım. Nerede bu kesik çizgiler? Ee, şöyle bakın şu ortadaki boşluğa veya deliğe diyelim. Burada herhangi bir ölçü verilmemiş. Sadece yükseklik ve genişlik verilmiş. Ama yükseklik de yine e, şu anda benim altmış birim çizdiğime paralel olacak şekilde verilmiş. Yani eğik bir yüzeydeki ölçü verilmemiş. Dolayısıyla biz bu deliği tam orta noktada gibi çizmeliyiz. Ne demek istiyorum? Şöyle göstereyim. Bir saniye.
Arkadaşlar bakın şu çemberin olduğu yerde, bakın çemberin olduğu yerdeki e, kalınlık bana verilmiş mi verilmemiş. Niye? Çünkü buradaki ölçü verilmesine gerek yok eğer merkezdeyse. Benzer şekilde şuradaki e, mesafe de verilmemiş. O zaman diyoruz ki buradan biz e, bu ortadaki otuz yüksekliği olan yirmi beş genişliği olan deliğin tam merkezde olduğunu söyleyebiliriz ve buna göre de nesneyi oluşturabiliriz. Devam edelim arkadaşlar şimdi. Şunu biraz sola yaklaştırayım. Evet. Yani ne yapacağım peki? Şöyle yapayım hatta, yani her defasında aynı işlemleri yapmamak için farklı yöntemler de izleyebiliriz. Şöyle tam orta noktasını oluşturdum bunu. Şimdi diyoruz ki tam orta nokta eğer buraysa o zaman bunun otuz birim olması için offset diyorum. on beş diyorum. Şunu şöyle, şunu da şöyle kopyalıyorum arkadaşlar. Şimdi trim'i aldığım zaman şunları sildiğimde artık şunu da silebilirim. Ne oldu? Tam yüksekliği. Tabi bu arada biraz önce ölçülendirmeyi unutmuştum. Onu e, atlamışım. Şimdiki parçayı ölçülendirerek gidelim. Hem burada da aklıma geldi, onu göstereyim. Şimdi mesela hani e, orada otuz birim diyor ama otuz birim buradan nasıl göreceğim ben? Gördüğünüz gibi arkadaşlar otuz birimi ben aslında oluşturmuş oldum. Nasıl oluşturdum bunu? Offset komutunu kullanarak diyebiliriz. Şu ikisinin ise biraz önceki nesnede olduğu gibi kesik çizgi olması lazım arkadaşlar. Şu otuzu şimdilik veya dursun otuz fark etmez. Şunu biraz şöyle götüreyim. Evet, şöyle olsun. Şöyle götüreyim. Tamam. Yani bunun otuz olduğunu şu an e, oluşturmuş olduk. Böylelikle ön görünüşü bitirmiş oldum arkadaşlar. Şimdi şöyle yapacağım. Sadece e, şöyle on birim yukarı, on birim aşağı, on birim sola giderek referansı bu sefer şu kutucuk halinde yapacağım. Yani şu köşe, şuradaki köşe, şu köşe benim sol yan görünüşümün e, sol alt köşesi olacak. Eğer ön görünüş buraysa soldan baktığımda iki tane e, iç içe dikdörtgen görmeliyim. Hemen oluşturmaya başlayalım. Bir kere sağa doğru ne kadar gidecek arkadaşlar? elli birim gidecek, o belli. Yüksekliği de aslında şunda paralel olacağı için şurası olduğu belli. Tekrardan elli diyorum. C diyorum ve close diyor, kapatıyorum. Aslında böylece e, aradaki boşluğu referans alacak doğru bir ölçüde gerçekleştirmiş oldum. Şimdi Devam edelim. Ne göreceğim? Tam ortada bir delik göreceğim. Bir kere üst sınırı ve alt sınırı zaten az önce oluşturmuştuk. Şunlardı. Bunları hemen gösterelim. Diğeri neresi peki? Yine onu offset komutuyla oluşturacağım. Şu offset diyorum. yirmi beşin yarısı on iki buçuk. on iki nokta beş diyorum. Şunu sola ve sağa da gö- gönder diyorum. Şimdi ortadaki silelim. Trim'i elime al, elimize alıp şu fazlalıkları sildiğimiz takdirde arkadaşlar gördüğünüz gibi e, pratik bir şekilde sol yan görünüşünde bu parçanın oluşturmuş olduk. Şimdi hani tekrar kontrol edelim şimdi gösterdiğimiz için. Şurası ne kadar arkadaşlar? Gördüğünüz gibi yirmi beş. Şurayı da hani tekrar ölçülerde tekrarlama olmaz ama şuranın otuz olduğunu bu şekilde görürüz. Aslında şu sol taraftaki ölçüyü silmem lazım. Az önce onu göstermek için çizmiştim. Kesikli çizgilerden ölçü vermek doğru değildir arkadaşlar. Yani otuzun da burada verilmesi lazım. Ee, o zaman şurayı da şöyle gösterebilirim. Şöyle ve şurayı da şöyle verelim. Şöyle göstermiş olalım sadece. Şimdi gelelim üst görünüşe. Yine üst görünüşü bu iki tane görünüşü taşıyarak da yapabiliriz. Değerlendirelim. Ne yapacağız? Şu çizgi zaten belli. Şunu şöyle taşınması lazım bir. Bir de şunun taşınması lazım. Nesne bu şekilde oluşturulacak. Yani diyorum şöyle olacak. Aşağı doğru ne kadar gideceğim? elli birim gitmem lazım. elli birim gidiyorum ve şu şekilde de parçanın görünüşlerini oluşturuyorum arkadaşlar. Pardon, şunu silecektim trimle. Evet. Şunu ve şunu silelim. Taşımak için kullanmıştık. Bunu bu şekilde çizmiş olduk arkadaşlar. Bakın şu nasıl çakışık oluyor? Çünkü ben bunu taşıyarak çizdim üst görünüşte. Şimdi şuradakileri artık sileyim. Ne eksik? Burada kesikli çizgiyle gördüğüm yeri burada da göstermeliyim. Bunu oluşturmam lazım. Hemen bunu da oluşturalım. Ne yapacağım? İstersem ölçü taşıyarak yapabilirim. Ya da yine ben merkezden olduğunu bildiğim için şöyle yapıyorum arkadaşlar. Şuradan bir merkezden çizgi çiziyorum. Offset diyorum. Zaten en son on iki buçuktu. Şuradan görünüyor. Şunu şöyle ve şöyle oluşturuyorum arkadaşlar. Tabi burada şu pembeyi sileyim. Burada dikkat etmemiz gereken başka bir konu var. O da nedir? Bu kesik çizginin nereden başladığıdır. Şöyle yapayım ben. Şunları pembe renkte Yapayım ki daha iyi anlaşılsın. Şu ortadakini silebilirim. Şunu da taşıyalım. Bakın şimdi bu bütün renklerin tabii ki bir anlamı var. Anlatmaya çalışalım. Şimdi bir kere yukarıdan baktığımızda tam olarak şu kadarlık yerde ben e, çıkıntıyı, daha doğrusu boşluğu yukarıdan görebilirim. Ama şuradaki kısımda bunu göremem. Dolayısıyla bunun, bu çizginin şu sağ tarafı, şunları sileyim hatta. Pardon, trimleyecektim. Bu çizginin şu sağ tarafı şu ve şu arkadaşlar kesikli çizgi olmalıdır. Bunların rengini hani tekrar karışmasın diye sarıya dönüştürüyorum. Ama bunun sol tarafında ise, şurada ise arkadaşlar bu çizginin görünür çizgi olması gerekir. Ve ayrıca şurada da şu çizginin bulunması gerekir. Şimdi bunu nasıl belirliyoruz? Yukarıdan baktığımızda kesik çizgi şu kısımda, yani şu yeşille çizdiğim, şu an seçili olan yeşille çizdiğim kısımda şu an çizdiğim gibi görünür çizgiyle, yani normal düz kalın çizgiyle gösterilmesi gerekir. Tam pembenin olduğu yerden sağ tarafta ise gördüğünüz gibi kesik çizgiyle gösterilmesi gerekir. Şunu da unuttuk. Şunu da çizelim. Şöyle. Yani şöyle tekrar resme bakarsak, bu otuz ve yirmi beşlik kısmın görünen kısmı burada, görünmeyen kısmı ise şuradaki kesikli çizgilerde diyebiliriz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Peki ölçülendirme ile ilgili eksik olan yer var mı? Evet, ölçülendirme ile ilgili mesela şu tam boy verilmedi. Şu tam boyu yetmiş olarak vermemiz lazım. elli ve altmışı sağda sol yan görünüşte vermiştik. otuz ile yirmi beşte verdik. Şöyle bir düşüneyim. Evet, bir eksik de şurada kalmış. O da şurası arkadaşlar. Şuranın da ölçüsünün verilmesi lazım. Onu da şöyle verelim. Gördüğünüz gibi bütün ölçüleri de bu şekilde vermiş olduk arkadaşlar. Yani eğik yüzeyli, eğimli bir yüzeyi olan parça varsa onu da bu mantıkla oluşturmamız mümkün. Yine ben e, anlatarak çizdiğim için tabii biraz fazla vakit almış gibi gözükse de çok da öyle zor bir parça değil. Yine burada çeşitli örnekler var. Hani bunlar da çok zor veya karmaşık değil gördüğünüz gibi. Bunlar da isterseniz zaten internette çok benzerlerini veya teknik resim kitaplarında benzerlerini bulabilirsiniz. Böyle aman aman zor veya karmaşık parçalar değil. AutoCAD programı ile e, çizim yapmayı öğrendiğimiz takdirde, ki zaten bununla ilgili derslerimizi e, yoğun bir şekilde size verdik ve sizlerin de anladığını düşünüyorum. E, çeşitli örnekleri bularak hem e, AutoCAD'in kullanılması ile ilgili hem de üç görünüşün bilgisayar destekli çizim aracılığıyla, e, programları aracılığıyla aktarılmasını da e, çalışsanız, çalışmanızı tavsiye ediyorum. Eliniz buna daha iyi alışmış olur.
Ee, gördüğünüz gibi çeşitli örnekler mevcut veya biraz daha farklı örnekler de mevcut. Bir de yine e, teknik resim derslerinde gördüğümüz yardımcı görünüşün olduğu ve kullanılması gerektiği böyle parçalar vardı. Özellikle eğimli yüzeyler varsa, yani belirli bir açıyla, burada kırk beş derecelik bir açı kullanılmış varsa böyle e, parçaların da çizilmesi için e, yardımcı görünüş mantığımız vardı. Bunu da arkadaşlar e, eğer sizler yaparsanız yine daha faydalı olmuş olur diyorum. Şimdi bu hafta ise son ödevimiz var arkadaşlar. Şöyle onuncu ödev. Son ödevimiz bu. Son ödevi de şöyle sistemde göstermiş olalım. Böyle bir musluk var aslında. Bunun da çizilmesi sizin son ödeviniz arkadaşlar. Bunu da son dersimiz olmadan mail atmanızı istiyorum.